Deri koleksiyoncusu olarak bilinen Ed Gein, kurbanlarının derilerini yüzüp bunları korkunç ev eşyalarına dönüştürerek meşhur lakabını aldı. Bu azılı katilin ne kadar psikopat olduğunu anlamak için gelin işlediği cinayeti sizlere anlatayım. 1957'de Gein, yerel bir dükkan sahibi olan Bernice Worden'ın dükkanına sık sık gidiyor. Sanki yeni taşınmış ve sürekli gelen bir müşteriymiş gibi izlenim veriyordu. Bir gün Bernice dükkanda yalnızken Gein içeri girdi. Tüfeğini çıkardı ve kafasına ateş ederek onu öldürdü. Ama Gein için korkunç iş daha yeni başlamıştı. Cesedini evine taşıdı ve önceki kurbanlarına yaptığı gibi Bernice'in derisini yüzerek korkutucu ev eşyaları yaptı. Evinde bulunan bazı objeler arasında deri bir abajur, kafatasından oyulmuş kaseler, deriden yapılmış bir önlük, içi beden parçalarıyla dolu kutular, insan kafasından duvar süsleri ve daha birçok dehşet verici eşya vardı. Bernice eve gelmeyince ailesi polise haber verdi. Gein dükkanda tüfeğini unuttuğu için polislerin onu yakalaması uzun sürmedi. Sorguda Bernice'in cinayetini itiraf etti. 1968'de Wisconsin'deki Mendota Mental Health Institute adlı akıl hastanesine yatırıldı ve 1984 yılında doğal sebeplerle öldü. Böylece bir katilin daha hikayesi sona erdi.